Ve <laughs> Miraç oynuyoruz. Değil mi Zehra?
Evet.
Evet.
İnadına Yusuf görsün diye. O sınıf arkadaşımız. Değil mi?
Evet. <laughs>
Diyor ki sen sen Miray'lara gitmeyeceksin. Ben inanmıyorum. Video atında göreyim diyor.
Aynen. Ben de atıyorum.
Yani tabii çekiyoruz.
Yusuf da inanacak. Videonun altında.
Okulun zili çalıyor.
<laughs> Burası çimenlik dolu.
Öğretmenler zili.
İnsanların evine giriyoruz.
Evet. Biz kişileri öldürüp bir sürü eşya aldık. Mesela bunların şunların ikisini o yuvarlak içine aldığımızın hepsini öldürüp aldık.
<laughs> Sadece iki tane.
Az.
<laughs> Burası kimin evi?
Hmm. Hmm.
Bakalım.
İsimsiz birinin televizyon varmış.
<laughs> Evet arkadaşlar, burası da benim evim. Bakın ben de burayı, ben bir de burayı yaptım.
Miray nasıl yapmışsın? Bir sürü yatak niye koydun? Çanta gibi bir şey de var.
Sığmıyorum, yatağa sığarım sandım. <laughs>
Hmm. Sığmıyorsun artık, büyümüşsün.
Evet, baş.
Koca eşek olmuşsun. <laughs>
Şurayı da ben yaptım. Bakalım.
Bir sürü yer yapmışsın. Miray şehri de inşa etseydin.
Yok pardon, burası farklı birinin, ben yaptım sandım. Hah, buraya ben yaptım aslında. Bakalım evime. Ta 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 tam evim.
Yukarı kata nasıl çıkacaksın yavrum?
<laughs> Çıktım biraz. Aa, kaldım burada. Heh, indim.
Yapıştın. Aa bak uy sarma. Aa orada kırmızı bir şey var. Sarmaşıkların döndüğü gibi sen de dönersen çıkarsın en yukarıya kadar. Zıplayıp o sarmaşığa tutunsan ne olur?
Olmuyor ki.
Birazcık geriden yaparsan olur belki.
Burası kimin evi bir bakalım.
Evet. Bence hiç eve benzemiyor ama.
Minicik kimse ve hiç evi ben.
Aa bir de havuza karşı yapmış evini.
Nerede?
Havuz bu ev.
Sanki villa ya.
Bak.
Aynen. Sanki villa.
Atlasana.
Oğlum burası neresi?
Wow. Bir yer yapmışlar.
<laughs> Ay, gizli geçit orası.
Wow. Sen de gizli geçti.
Ay.
Arkadaşlara göster.
Gösterdim de. Bu ne, ev değil bu bildiğin.
Şu ne Miray?
Nereden gireceğiz ya?
Tıklasana bir yana.
Hangisi?
Şunu.
Kas.
Kask mı?
Hı hı, çok çirkin. Arkadaşlar burada çekmece var. Ne var acaba?
Açamıyorsun ki. O.
Bak ben buyum.
Çok güzelsin yavrum.
Şunu alsam alamıyorum ya. Ona bağlı.
Bak burada karakterler var. Bak ben buradayım. Seviye on birdeyim.
on birim.
Seviye on bir.
Diğerleri dokuzda, beşte.
Ve öldürdüğüm palyaço on dört sevi on dördüncü seviyedeymiş.
Sen birkaç seviye büyük.
<laughs> Şu tipe bak.
Köpek.
Köpek.
Altıncı seviyede.
Hangisiydi o köpek?
Köpek.
He, şu. <laughs>
Altıncı seviyede.
Şimdi onun seviye şunu değiştireceğim.
Bir seviye yap.
Aynen bir yaptım. Transfer ne demek bilmiyorum.
Transfer.
Yes dedim. Birisi beni yanına çağırdı. Dur. Neresi burası? Çıkamıyorum da. Heh. Çıktım. Bu kim?
Hii, vuruyor sana, vuruyor. Kılıcını al.
Peki. Oğlum sen kimsin de bana vuruyorsun?
Bunu sen istedin. Sen dayak istedin. Sen kaşındın. Sen kaşındın. Sana şöyle bir dayak atsın Miray. Gör gününü. Nereye gitti? Oraya gitti o. Karışma onda çok. Karışma karışma.
Tamam artık yeteri kadar vurduk zaten.
Yoksa o bize bir karışacak. Göreceğiz. Bunlar ne?
Hiç eve benzemiyor.
Hmm.
Dur, havuzun gizli geçidi var mı merak ettim.
Birden geldi. Altı kadar gitsene ne oluyor?
Yok mu?
Kapalıymış.
Oy tırmandım, nasıl bir şey?
Ah, suyun içindesin ya.
Ev sadece böyle. Hı, böyle oturdum.
Delikler, delik deşik var.
Hı hı, daha yapılmamış evi.
Delik. Bence fırtına da gitmiş.
Benim evime geldik.
Yatakların azıcığını kırmışsın. Yani yeni ev.
Burası da şarkı söyleme alanı. Bak bir ev varmış.
Boynum ağrıdı benim ya.
Burnun mu? Fazla nefes almak sandım.
Burnum değil, boynum, boynum.
<laughs> Burnun sandım.
Burnum nasıl ağrısın?
Burnun ağrıdı fazla. Burası da benim evim.
Wow, bir sürü oda yapmış.
Benim evim bura.
Bir sürü oda yapmışsın Miroş.
<laughs> İyi.
Sanki yirmi kişi mi kalıyorsunuz?
<laughs>
yirmi kişiden daha fazla kişi kalıyor burada. O orada sandık var. Baksana sandığın içine ne varmış. Ne koymuşlar?
Bu, bu bana özel değil. Ama benim evim.
Ne? Sana açmıyorlar.
Kim ne oldu buraya ya? Ha bak benim evim de havuza karşı. Tam da karşısında değil ama. Aa şu ev kimin? Bir bakayım, belki benim evimde, tanımıyorum hiçbirini.
Hangisi?
Bu.
Şunu şuradaki eve de bak. Orada bir tane daha ev.
Giriş nerede? Anne burası da benim evim. Bak.
Burası bence ev değil. Laboratuvar.
Burası benim laboratuvar. Oğlum yine gelmiş. Bir de koşuyor, gördün mü? Korktu benden.
Arkandan dolaş.
Merak etme, vurmayacağım.
Kılıcı kılıç kılıç kılıç. Kılıç diye bir şey var. Vur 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 vur. İçine geçti, vur. Kendine vur diye. Ödün öyle dönüyor ki başının önünde. Kafan kaysın diye. Ha, öleceksin. Kaç kaç. Öleceksin. Ona doğru gitme, öleceksin şimdi. Sana bir pat diye vurursa öleceksin. Canın az kaldı.
Hayır, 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 hayır.
Ya kaç. Kaç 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 kaç. Canın çok az kaldı. Yarım kalbin kaldı. Şimdi bu kimin canı, bu kimin canı?
Ya hayır, bu benim canım, bu da benim canım. Şu havuza gireceğim, saklanacağım.
Burası bitince oradan mı devam ediyorsun?
Öldürdü beni.
Bu ayı öldürdü. Bir de eşyalarımızı aldı ya.
Burada kimler var?
Aa. Yok, kılıçlarımız gitti Miray ya.
Niye merak etme, birisini öldürüp yine alırız.
Ama kızları öldürme.
Tamam.
Erkek öldür. <laughs>
Erkeklerde oluyor genelde. Şu zıplayana vuracağım.
Kaçtı kaçtı.
Kaçtı, gördün mü, onda var. Ya biz şuraya gidecektik, bakamadık.
Evet gitti, bizi öldürdüler, bakamadık.
Bu, bu, bu mu bizi öldürdü? Eyvah, bize saldırıyor. Ha, tamam.
Evet. Çok kötü hayarlıyor. Haşhaşlıyor lan. Suyun içine gir, suyun içine vuramaz. Ama kafanı da daldırırsan vuramaz. Oha! Ekmek, ekmeğin kaymıştı. Aldı elinden ekmeğini. Bir daha oraya gitme ya. O adamın yanına, bir daha adamlara sataşmaya.
Ama ben
Vurup kaçacaksın değil mi? Yerden yere.
intikam almam lazım ama. Kılıç aldım bir de. Bir de kılıç.
Miray vur vur. Çok kötü vuruyor. O kıza vurma. Erkeğe vur lan. Vursana. Arkanda. Lan ona değil, ona ona oradaki erkeğe vuracak.
Pardon, sana vurmak istemedim. Pardon pardon. Neyse. Bak.
<laughs> Kazma var onda. Çok kötü canın gitti. Ya eşyalarımız gitti.
Hepsi dalıyorlar ama ya, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bu, bu adam kim be?
Uzaylı Zekiye'ye benziyor.
Of, şuna bak, bir de dünya var.
<laughs> Bizim dünyamızı yok edecek.
Aa, sen kimsin?
Uzaylı Zeki.
Merhaba diyeyim bir. Hi.
Adam gel bizi öp ya Rabbim.
Tövbe tövbe.
İçimize kadar giriyor ya.
<laughs> Yok, ben buraya girmek istemedim canım. Başka bir yere.
Sürekli vuruyorlar diye değil mi? Öldürüyorlar.
Bazıları aşık oluyor, vurmuyor. Bazıları da erkeklere vurmuyor. Bu ne, saçın arkası yok. O ne be? O ne be?
<laughs>
Tövbe tövbe.
Bize bir şey verecek galiba.
Çok çirkin bir şey gibi. Alsa ama.
Hadi elma vardı biraz önce.
Elim kelden kapı. <laughs>
Ama sana bir şey gelmedi.
Ağlayacağım bir dakika, ağlayıp gideceğim. O beni takip edecek üzüldüm diye.
Aferin ona bir daha bakma.
O da üzülecek. Geliyor mu? Gelmiyor. <laughs> O kim?
Çok kötü. Korkunç o.
Neden ben buraya gidiyorum biliyor musun?
Ne?
Burada merdiven var.
Nerede?
Ya bak vuruyorlar.
Kim vuruyor? O vuruyor.
O palyaço vuruyor tabii.
Koca kafalı paylanço. Bizde bir şey yok ki. Boşuna öldürme bizi. Bizde bir şey yok. Biz de bir şey alalım. Ne gıcır diyor böyle? Ya ne gıcır diyor?
Ne?
Böyle gıcır.
Sesten geliyor.
Gıcır. Ne, neyin sesi işte?
Bak baktı bir şey var mı diyor. Yok. Bir daha bizi
Öldürme.
ne yapıyor, ayağına vuruyor. Evet Yusuf. Zehra bende gördüğün gibi. Sesi de duyuldu.
Kıskan, kıskan, kıskan.
<laughs>
Of ayağım.
Oh, ay ay oh.
Ne oldu?
Düştüm.
Nereye düştün?
Normalde buraya gelmeyecektim. Normalde farklı yere gidecek.
Birisi var mı? Ha doğru, biz evlere bakıyorduk. Akıl kalmadı ya.
İnsanlardan akıl kalmadı.
Burası kimin evi?
Buradan biz kılıç falan almıştık.
Doğru.
Yatabiliyor musun yatağa? Tıkla üstüne. Yatağa tıkla tıkla. Tıkla yatağa. Yok.
Dadım.
Tıklamıyor. Ay tıklamıyor diyor.
Level başkasının evi.
Birisini gördüm orada. Ay şöyle.
Yok burası benim evim. Dur bir. Buradan bir şey alabiliyoruz. Ama seksen lira benim hiç param yok.
<laughs> Aa, videoyla üç yüz T L geliyor.
Oo.
Hadi kapat artık Miray. Hadi gelin poğaça satın.
Bu ne be? Bir dakika. Aa, şurada kalp var. Onu almak istiyorum.
Masada yemeniz gerekiyor ama tamam mı? Lokmalar yere dökülmesin Allah.
Bu ne? Aa, bir dakika, orada bir şey vardı.
Ben de oynayabilir miyim?
Şunu. Tamam oyna da şurada bir şey var. Bilmem ne.
Yalnız o parayla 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 alınıyor olmaz.
Mine yazıyor. Mine Mine Bekir.
Yine yüz diyorlar diye bir şeyler.
Ya ben adımı değiştiremiyorum. Adımı Zeynep koyacaktım.
Niye?
Miray!